Icebox'a başlayacağız. E S C ekibiyle Fenerbahçe mücadele ediyor. Fenerbahçe geçen elemerde de çok başarılı olmuştu hatırlıyorsanız. Yine açık elemelerden gelmişti. Ana tabloya kalamadı belki ama iyi galibiyetler almıştı. Özellikle D A'yı yendiği maç çok konuşulmuştu. Cino hemen drone arkasıyla beraber oraya yerleşecek. Zires elinde Frenzy, yakın mesafe Cino bu arada. Entry'yi buldu. Zires oradaki one way smoke altına yerleşti. Oraya bakmayacaklar galiba. Ve vuramadı. Önemli bir kill kaçırdı orada. Swingler'la ikisi. Swingler Heaven'dan gelecek. Rootcool saate kadar gelmeye çalışıyor. Yakın mesafe. Uuu, güzel bir burst fire geldi.
Message sent. Last player standing.
Uzak mesafe bu kez olmuyor. Son kalan Swingler dodge'ladı oradaki oku ama biraz zaman kaybetmeye devam ediyor yine. Charles orada double peek geldi ve Charles bitirdi. Bir B taktiğini artık söyleyebiliriz. Skyress Ghost'la oynayacak. Perdesi arkasına doğru biraz yerleşti. Flexible'dan ilk kill gelmiş bile. Rootcool duvarı kırmaya çalışıyor ama kill'ler gelmeye devam ediyor.
Spike planted.
Reprox'tan da uzak mesafe bir şok oku geldi. Cino ilk oyuncuyu gördü yakındaki. Çok fazla risk almayacak. Geri çekiliyor. Post plant oynayacaklar rahatlıkla.
For you.
Bir heal da aldı takım arkadaşından. Skyress. Reprox orada.
Last player standing.
Textup'la beraber ve Cino iki kill daha çıkarıyor. Çok skorer başladı Cino bu arada.
Blocking sight.
Zires aslında deneyecek ama iki entry geldi. Şimdi Texup güzel bir arkalama. Gördü rakibini ama Flexible yakalayamadı ve Charles'tan bir kill daha geliyor.
Last player standing.
Son kan isim Reprox. Hasar verme şansı artabilir ve Charles'tan güzel bir vuruş daha geldi. Sağ tarafa gönderdi. Bu arada Elit, ben bunu söylerken B tarafına entry'sini bulmuş. Oyunu B'ye çevirecektir artık Fenerbahçe çünkü bomboş B. Root geldi Connector'dan. Wow, Root ısınıyorum. Ama bu cool Root.
thirty seconds left.
Evet, döndürmediler oyunu B'ye. Çünkü A tarafında Skyress'ten bir kill daha geldi. B tarafında son kalan isim Texap'la beraber.
Spike planted.
Root Cool. Güzel bir wallbang. Bir kill daha çıkar mı diye bakıyorum.
Last player standing.
Bir mermilik canı kaldı iki oyuncunun da. Ama Elite headshot atınca Texap'a şans kalmadı. Skor dört sıfır oldu. Keşif okunu Elite kıramadı. Biraz geç kaldı. Şimdi retake yavaş yavaş başlıyor ama pozisyonda çok iyi Fenerbahçeli oyuncuların. Şimdi ulti açıldı. Texap ilk kill almış. Oradan bir kill çıkardı. Devamında Charles hemen cevaplıyor. Oo, bu arada güzel bir spray kontrol Skyres'ten. Eş zamanlı dört kill birden geldi. Son kill de Elite'den. Buradan çekti. Borudan da Rootcool geliyor.
Double peek atmaya çalışacaklar. Tek sap. Kill aldı ama Elit'ten takas gelmiş. Henüz tekleyemedi. Oo, bu arada cross koyamadı Elit. Güzel bir cevap. Elit'ten ikinci kill düzeltiyorum. Flexible'dan da geldi Fenerbahçe entry'leri. Alırken zorlanmadı A-Site'da.
Spike planted.
Spike Plant kuruluyor. Reprox'un oraya bakma ihtimali biraz zor ama şimdi bakacaktır.
Last player standing.
Bu arada ilk kill'i aldı Elit. Keşif okundan kaçamayacak Reprox. Oku da kıramadı ve Şals. Ve Elit'ten orada iyi bir sızma gelecek mi diye bakıyorum. B'ye mi sızacak? Şu an spawn'a sızmaya karar verdi. Birazdan Reprox'u arkalayacak. Biraz zorlandı ama ikinci oyuncuyu bulabilecek mi? Zirez.
Removed.
Ee, Flexible çok kontrollü çünkü aynen bu sebepten spawn'dan bir rakibini görebilirdi.
One enemy remaining. thirty seconds left.
Son kalan oyuncu da Şals buluyor. Ne yapacak? Bu arada Zirez keşif okunu dodge'ladı. Ama biraz ses yaptı. Rakibini gördü. Bu arada Flexible. Güzel bir wallbang. Sonra ikinci headshot'la beraber de bitirdi.
One dead.
Bir kill daha geldi. Güzel bir spray kontrol Cino'dan. Zirez. Heaven tarafından perde arkasında birkaç prefire. Bu arada midden Skyress yakaladı. Flexible gördü rakibini. Şimdi Zirez de bir entry arayacak. Yalnız backside'da Shals var. Yeri çok iyi. Oraya doğru duvar kurulacak. Yakalayabilirdi. Yakalayamadı timingi Shals. Bir yandan geri çekiliyor. Flexible duvarı kıracak ama oraya doğru gelen güzel bir şok oku var. Şimdi Rootcool duvar arkası plant alacak. Yeri belli oldu. Dikkat etmesi lazım biraz. Shals geldi. Skyress geldi. Oradaki Heaven'a doğru güzel bir vuruş. iki versus iki takaslar Swinkler. Şimdi tekrar durum iki versus ikiye kadar geliyor. Skyress yakında. Zirez'in smoke attığını fark etti. Smoke'a girdi Skyress. Çok iyi oynadı burayı. Ama Prefire çıkması büyük bir hata oldu. Dash'le iyi kaçıyor.
One enemy remaining.
Rose tuttu. Son oyuncu da gördü.
Last player standing.
Kill alamadı belki ama Ninja geldi. Bu arada duvar arkası ve on üç iki ile beraber.
Defenders win.
Şimdi Flexible destesini de duydu. Bu arada güzel yetenek kullanımları kombinasyonuyla beraber kontrol altına alındı. Taret, Taret şu an yanlış bir bilgi veriyor Taret.
Spike planted.
Böylece Zeres'i buldu. Şu an Taret'e ufak bir sövüş gelmiş durumda. Rootcool orada. Rootcool linklendi. Yardım geldi bir yandan. Tek sapla beraber. Oh, Skyress çok çok erken. Yine boost yaptı ortada. Duvarın üzerinden. Açıkçası biraz B taktiği oldu belli gibi. Çünkü yine ortadan B tarafına geçmeye çalışan oyuncular vardı temelde. Ulti küresi için bir info alındı. Şans. Çok erken kullanmaması lazım. Tek flash var çünkü.
Ve doğru bir nanosür geldi. Güzel bir flash attı. Takım arkadaşın yardımını gerekiyor ama orada duvar var. SHALZ off angle pozisyonda. Çok iyi tuttu spreyini. İkinci kill gelmedi ama Skyres'e çok iyi zaman kazandırdı.
One enemy remaining.
Bu arada Heaven tarafında o Cion istediği sahne geliyor şu an. Bir kill geldi, iki geldi, üç gelecek mi? Reprox'tan bir takas var ama Elit bu arada çok kolay yakalanmış.
Spike down A.
Elit'in oradan bir kill çıkarması işleri çevirecekti Fenerbahçe lehine.
thirty seconds left.
Flexible'da bir molly var. O bu arada dirsek tarafında güzel bir molly o. Hemen kaçtı oradan Reprox. Ama çok geç kaldılar bu arada. Ve bir Breach ultisi geliyor ama spawn tarafındaki oyuncu hareketlendi mi, yakalandı mı, yakalanmışlar. Oraya bir tane de şok geldi. SHALZ da şoku gönderiyor. Güzel bir kill çıkardı.
One enemy remaining.
İkinci kill de geliyor. Son kalan isim Swinkler. Backside'de güzel bir headshot ama Skyres'ten çok hızlı bir cevap geldi. SHALZ hala Heaven tarafında. Sesleri duyuyor SHALZ. Flash'ını hazırladı. Flash'ını attı ama kendi kör oldu. Geri kaçamıyor bu arada. Duvara takıldı. Unlucky. Yalnız Skyress de Scout'la can sıkıyor. Smoke'tan deneyebilir no scope'u. Çıktı. Şöyle bir boş geçti. Oradan yerden bir hemen Phantom aldı. Şimdi takım arkadaşını da kaldıracak.
Your duty is not thirty seconds left.
Çok güzel bir bait oldu aynı zamanda bu.
Spike planted.
Skyress çok iyi oynuyor burayı. Flexible'ın Brimstone ultisi de var. Kullanmadı. Backside'da rakibi var.
One enemy remaining.
Son kalan isim Zires. Oraya doğru sıkıştı.
No charges left.
on bir canı. Bir sarsma daha geliyor. Buraya güzel oynadı Fenerbahçe. Sarsma geldi. Flash peek de geldi. O Zires'in dash'i yalan oldu. Duvara çarptı ama. Uf, backside'dan Elit çok güzel bir vuruş. Hala pozisyonunu bozmuyor. Nana e, sürde kullanmadı oraya doğru. Flash peek'ten kaçtı belki ama kill gelmiş. Şimdi Heaven tarafında SHALZ var ama smoke'tan göremeyecek. Rutkul'un ultisinin gelme ihtimali yok. Spike plant sonrası iki versus üç pozisyonda Spike alınıyor. Skyress şöyle Heaven'dan bir altı çekleyecek.
Spike planted.
Durumunda artık kalan iki tane oyuncusu. İlk oyuncu peeklemek durumunda kaldı.
One enemy remaining.
Son kalan isim Reprox.
Target destroyed.
Reprox tek bırakıyor takım arkadaşı. SHALZ flash'ını hazırladı. Flash peek de geldi ve triple peek. Şimdi bir peekliyor cino ama çok iyi peekliyor. Orada Skyress çok iyi bir duvar kurdu ama hemen kırıldı. Fakat üzerine güzel bir slow attı. Yanıyorsun Elit.
thirty seconds left.
Flexible da aynı şekilde oraya bir molly göndermiş. Dink de geldi. Molly'den kaçmadı. Şimdi kaçmaya çalışacak.
One enemy remaining.
Kaçarken yanında Elit. İki kişi de götürdü ve son kill Flexible'dan. Ötede çok hızlı girecekler. Oo, cino ultiyle girdi. Gönderdi ulti, kill'ini de aldı ama Rutkul'dan takas var. Flexible duvara kırmaya çalışıyor bir yandan. Smoke'lar düştü. Çok güzel flash peek bu arada. Swinkler kafayı gördü. Uuu, çok güzel reaksiyon. Silahın ucunu gördü. İkinci kill gelecek mi diye bakıyorum. Bir kez daha kafayı çıkardı ama backside'da Root Cool.
One enemy remaining. Spike down B.
Bir overpeek.
Last player standing.
Overpeek'e gerek yoktu. Zaten Spike önünde. Son kalan oyuncu Zires. Elinde bıçakları var.
Ve uzak mesafe Elit. Smither cross koydu ama oraya doğru ilk gelen oyuncuyu kaçırdı. Yanında oraya doğru bakan kimse yok. Seçiyor. bir, iki, üç, dört. Bir tane güzel vuruş. İkinci kill gelmedi.
Spike down B.
Orada belki bir frenzy olsa birden fazla bile vurabilirdi ama işte Şerif için çok istediği pozisyon olmadı.
Spike planted.
Skyress ip altında. İpe doğru şöyle bir çıkmayı düşünüyor ama riskli bir hareket olacağı için güzel bir flash peek. Diğer oyuncu duydu ama dönemedi. Charles flash'ını hazırladı. Tabi deneyecektir burayı. E S C ilk oyuncuyu gördü. İkinci oyuncuyu da gördü. Infolar alındı.
One enemy remaining.
Elite'den bir vuruş var. Son kill de Charles aldı. on iki beş, yedi tane seri puanı. Bir boost var mı diye dikkatlice baktı. Bu arada yalnız Elit sızdı oraya. Büyük bir hata var.
Headshot.
Yalnız Spike'le beraber de Flexible A tarafında. Evet, çevirecekler oyunu. Çünkü Elit tek sapı da buldu. Yani o B main tarafında ikili bir oyun yapmaya çalıştılar ama kimse o açıya bakmayınca flash peek için Elit yavaş yavaş elini kolunu sallayarak oradan çıktı.
Placing alarm bot.
Cino bir yandan Heaven kontrolünü almış. Sanki yavaştan son rounda geldik gibi maçın. dört versus üç avantaj tamamen Fenerbahçe'de.
You should run.
Bir de tecrit geldi. Bakalım o tecritten sonra neler yapabilecek. E S C tecrit arkası Rootful bekliyor main tarafında. Cino yakalayacak.
One enemy remaining.
Zirezi buldu. Elit de bir kill almış. Son kill'i kim alacak diye bakıyorum artık. Çünkü Reprox bir versus üç pozisyonunda kaldı. bir versus dörttü. Bir kill çıkardı. Tecrit'i var ama artık atması lazım. Tecrit'i, onun çalışmasının zamanı yok yoksa. Ve Elit on üç beşte beraber.
Attackers win.
Fenerbahçe rakibini iki sıfır net bir oyunla yenmeyi başardı. Tebrik etmek lazım. İyi bir oyun.